Merhaba arkadaşlar. Bugün Cryzen oynuyoruz. Yani maç atacağız. Yanımda kuzenim Tayye var. Ana. Adam var, adam var. Saklanacak yer yok. Vuruldum, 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 vuruldum. Evet. Tay biraz konuşmak istemez misin?
Yok, ben kendi attığım videolarda pek.
İzleyici.
Efendim?
İzleyici. Ay ne oluyor be?
Evet arkadaşlar, izleyiciyim. Ondan sonra bir tur da ben atarım. Olmadı.
Atarsın. Ben öleyim de bir ben.
Hı hı.
Tur bitsin zaten iki dakika var.
Yani ondan sonra ben atarım.
Adam adam öldüm. Muhtemelen yenilgi yazacak çünkü kaybedeceğiz.
Bence de. yüzde otuz üç mü? Hedef yüz otuz altı. Oha otuz sekiz.
Oğlum ben otuz sekiz tane daha iki üç tane adam öldürdüm.
Üstteki yazı yapsana.
He?
Üstteki yazı yapsana be.
Kanka onlar bütün herkesin vurduğu adamlar.
Ha.
Takımlı galiba bu oyun.
Galiba.
O ay çift atmıştım ya. Arkadaşlar bundan sonra her cumartesi günü
Pazar. Cumartesi ve pazar günleri kanala video gelecek.
e, evet biraz edit olacak. Saat kaç gibi hazır olur videolar?
Vallahi bugün saat altı gibi yedi gibi hazır olur videolar.
Saat bugün saat altıda e, video kanalımızda olacak.
Hayattan bazen müzik videoları falan atabiliriz.
E,
Eğer ayarlayabilirsek.
evet. Ama şu anlık gideceğimiz e, yol oyun olacak.
Sadece oyun videosu gelecek.
Sonra biraz kanalımız büyüdükten sonra
On, onu benim sonra.
e, müzikleri başlayacağız müziğe.
Bu arada kaba konuşamıyorum, benim Türkçe yok.
Ne?
O kadar da ortaokula gidiyorum arkadaşlar.
Alo Türkçe konuşmak istiyorum. Bunu eklerim. Alo Türkçe konuşmak istiyorum.
Ee, <laughs> e, kanalımıza abone, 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 abone.
<laughs> Şey var ya, şu hareketler var.
Çok güzel. Arkadaşlar e, Türkçe öğrenmem için bana biraz destek, like, abone. Lütfen. Türkçe konuşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sürekli vuruluyorum.
Biraz kol da lazım.
Ay. <laughs>
<laughs> Abi vur.
Ben sallıyorum mermiyi öylesine. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz şu an. Çünkü öyle bir durumumuz yok.
Evet.
O kadar da daha büyük bir şey değiliz. Telefonla çekiyoruz arkadaşlar. Evet, dört, üç, iki, bir bitti. Yenilgi. Bak yenilgi.
Evet.
Şimdi sırada Tahir var.
Aynı zamanda
Telefonu yıkma.
tamam tamam tamam. Aynı zamanda kanalın ikinci kurucularından biriyim.
Evet. Öyle de diyebiliriz. Aslında diyeceğiz. Diyeceğiz. Arkadaşlar arada vlog gelir mi bilmiyorum.
Vlog pek atacağımı sanmıyorum ben ama.
Ee, bir araya geldiğimizde belki dışarı çıktığımızda vlog gibi.
Şöyle en sesini Arada bir gelebilir ama.
Görmüş olduğunuz gibi Tahir benden çok iyi oynamıyor.
Oha.
Adamlar çünkü her yerde. Mesela ben orayı değerlendiririm. Kanka işte sen değerlendiremiyorsun ki.
Kanka bak şimdi bak.
Bak adamlar vuracak seni oradan.
Oha, adam bir de arkadan geldi kanki. Ben ne yapabilirim?
Kanka dört beş kişi senin ee, neydi o Türk şeyinin adı?
Ne?
Ee, Türk donanması mıydı? Neydi?
Ha bir dakika lan. O mouse.
Kanka mouse çok kötü. Ne yapıyorsun?
Şurada adam var, görmüyor musun?
Ha. Arkadaşlar Tahir, biz mouse almamız için bize biraz abone bağış.
Hadi öl artık, öl öl. Kim vurdu lan onu?
<laughs> Evet, Tahir'i görmüş olduğunuz gibi neydi onun adı?
Oha.
Böyle sende de var diyor ondan.
Ne lan? A K mi?
Yok lan. Hani böyle yaylı bir şeydi.
Ha, arbelet.
Arbaletle vurdu Tahir'i.
Ya reis nasıl vuramıyorsun? Adamlar hile birader. Adamlar hile.
Kanka seninki çünkü keleş. Ben az önce beşinci seviyeyle oynuyordum. Orada adam var. Şurada adam var.
Nerede lan?
Sık işte kardeşim ya.
Adam öldürecek seni.
Oğlum senin mouse dönmüyor ki birader.
Yukarılarda yok. Kardeşim param yok.
Para olsa.
Arkadaşlar ee, şurada adam var.
Çık lan. Tamam işte aldık.
Arkadaşlar videolarımızı elimizden geldiği kadar güzel yapmaya çalışıyoruz. Lütfen yorum yazın.
O sıra gelen yorumlar. Ya o.
Please. Bir daha video çekmeyin.
<laughs>
Çok kötü.
Bence de öyle bir şey, öyle bir şey gelebilir.
Lütfen arkadaşlar. Öyle bir şey gelmesin.
Yani. Ama yani bak birader.
Görmüş olduğunuz üzere.
Ekipman.
Ekipman özel yükleme beşi al.
Bu mu?
Evet. kırk saniyen var kanka, şimdi mi alıyorsun? Bak bu daha hızlı tarıyor.
Evet, daha hızlı. Ben direkt A K C olduğum için. Yani ben direkt keleşçisi oyun, ben direkt.
Arkadaşlar çok uzun video çekmeyi düşünmüyoruz.
Şu an kaç dakika oldu onu, onu bile bilmiyoruz.
Ee, yani on beş dakika falan olmuştur.
Büyük ihtimal evet.
Böyle çok uzun videolar çekmeyi düşünmüyorum. Sizin de canınızı, yani sizin canınızı sıkmak istemeyiz.
Sıkmayalım biraz. Of çok iyi.
Böyle on beş dakika, yirmi dakikalık bir videolar yeterli.
Ya bak beni öldürdüm. Arkadan biri geldi, gördün mü?
Yeterli. on beş yirmi dakikalık şeyler yeter.
Yenilgi. Neyse on bir on dört tane öldürmüşüm.
dört öldürme kanka, ben eskiden daha iyi oynuyordum ya.
Kanka benim suçum bu. Geç.
Evet arkadaşlar.
Değişelim mi? Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Bay bay amigos.